Arkadaşlar herkese merhabalar, herkese iyi akşamlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Umarım hepinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Bu akşam sizlerle aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler şu anda sizinle ilgili aklından ve kalbinden geçenler neler diye bir açılım yapalım istedim. Ve burada direkt Kupa Prensesi, aslında Kupa Prensi ama bu destede prenses olarak resmetmişler. Duygusal bir enerjiyle elimde döndü. Yani şu anda sanki duygularını böyle sunmak isteyen birisi var. İvedilikle. Bakın burada bir tane tavşan var. Tavşan hızlı hareket eden bir hayvan olduğu için sanki böyle acil bir şekilde duygularını sunma ihtiyacı varmış gibi elimde de ters döndü. Yine de biz bugünün niyetiyle aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin aklından ve kalbinden sizin için neler geçiyor bunları öğrenmeye niyet edelim. Kolektifin ve bütünün hayrına olmasına niyet ediyorum. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz o anki enerjiler içinde geçerli olmasına niyet ediyorum arkadaşlar. Hadi bakalım şu anda sizinle ilgili aklından kalbinden neler geçiyorsa bu masaya aksın bakalım enerjisi. Evet. Kupa Kraliçesi ve Para Dörtlüsü geldi. Sanki böyle sizin, onun gözünde sizin, bence duyguları bir kere çok yoğun bu kişinin. Evet. İki kart daha alalım. Evet. Aklından geçenler neymiş? Evet. Ay kartı burada. Burada bir şeytan kartımız var. Burada bir ay kartımız var. İki büyük arkana ile aslında bitirdik. Peki devam edeceğim. Biraz kartlarımı oluşturayım. Şu anda aklından tam olarak ne geçiyor sizinle ilgili? Evet. Tam tahmin ettiğim gibi. Şeytanın altına intikam geldi. Ve hırs yapma.
Tam olarak aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin sizinle ilgili aklından neler geçiyor? Tamam anneciğim, bir saniye bekle. Evet. Kalbin bağlantılarını da alalım. Şöyle yapayım. Siz, ay pardon. Pardon arkadaşlar, bir saniye. Ay ne güzel oldu. Vallahi çat diye de oldu. Arkadaşlar çok acayip bir şey çıktı burada. Duygulara da gerek kalmayacak sanki. Hepsini aldık yani. Bütün rehberliği aldık, ne diyeyim. Of, tamam. Hani burayı anlatmam açıkçası hem düşüncelerini hem duygularını anlamamıza yetecek gibi görünüyor. Burada bir keder kartı var. Keder içinde sıkışıp kalmış durumda. Olumlu bir değişim yaratma gücüne sahip olduğunu hala göremiyor dedi. Şimdi bir yandan keder var, bir yandan hırsları var, belki kıskançlığı var. Burada intikam da diyor çünkü, şeytan da var, tilki de var. Hepsi aynı sırada bakın. Yani zihninde şöyle bir şey alıyorum ben. Buradaki kişi özellikle sanki sizin çok sevgi dolu, şefkatli, merhametli bir tarafınız varmış. Bakın, kupa kraliçesi. Erkek arkadaşlar kupa kralı olarak alın. Yani siz onun zihninde bir kupa kraliçesi ya da kupa kralı olarak geldiniz. Sizinle ilgili aklından ne geçiyor dediğimde sizi kupa kralı ya da kupa kraliçesi olarak verdi. Şimdi burada sizin sevginiz, sizin şefkatiniz, merhametiniz, ilginiz, iyi niyetiniz suistimal edilmiş olabilir. Çünkü doyumsuz kartı var. Yani sanki böyle sizden başka da kimsenin tatmin edemeyeceği bir susuzluğu var gibi sizin sevginize. Yani doymuyor, almaya doymuyor ve arzulu, tutkulu da bir taraftan. Hani sizinle birlikte olmak istiyor. Sizin sevginizden, şefkatinizden beslenmek ve hani doymak istiyor diyeceğim ama doyumsuz biri var, doymuyor. Yani burada sırf bu yüzden sanki bir bitiş yaşanmış olabilir.
Yani belki de burada alma verme dengesi bozulmuş olabilir. Çünkü aç gözlü, doyumsuz birinin sevgi dolu, merhametli bir enerjiyle karşı karşıya kaldığı konusu var burada ve bir şeyler bitiyor olabilir. Bir şeyler bitmiş olabilir. Artık burada bu kişinin zihninde şöyle bir durum var. Yani ben bu bitişe eğer benim doyumsuzluğum sebep olduysa ki ben hala onu çok arzuluyorum ve istiyorum ve ondan başka hiç kimse benim bu dindirilemez susuzluğumu doyuramaz. O yüzden onun sevgisi, onun şefkati, onun merhameti bitemez. Yani bana olan merhameti, sevgisi, şefkati bitemez. Benim bunu bir şekilde çözmem lazım. Bir çözüm üretmem lazım. Doğru bir anahtar bulmam lazım dediği bir durum var. Yani burada aslında muhtaçlık var gibi. Anlatabildim mi? Hani bir şeyler bitmiş ama o daha doyamamış. O yüzden burada bunu çözmem lazım dediği bir durum verdi açıkçası. Yani düşüncelerde ilk etapta bu var. Bir saniye mafine bir kapıyı açacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şimdi bu kişide şöyle bir durum da var ama. Diyor ki ben onun sevgisini, merhametini kaybettim. Evet ama doyamadım. Bitmemeli. Ben bunu çözmeliyim. Ama kendimi de çok açmamalıyım. Şu anda onu kaybetmek istemiyorum. Evet ama şu anda kendimi de ona açamam. Çünkü tutkularım var. Yani onu çok arzuluyorum. Hani bir açık edersem bütün o mevzu açığa çıkabilir. Yani benim ona olan tutkum böyle ihtiraslı bir duruma geçmek istemiyorum. O yüzden aceleden kaçınıyorum, sabrediyorum ve aslında sabretmeyi deneyimliyorum ve öğreniyorum. Hani çok arzulasam da kendimi tutuyorum. Ama burada beklenmeyeni beklemeye hazır olun. Çünkü bir şeyler mayalanıyor arkadaşlar. Ve hızlanacak bir şeyler. Yani bu arada bu arzu, yani bu nasıl diyeyim, çok istemesine rağmen çok seviyor belki de bu kişi ya da gerçekten doyamadı. Buna rağmen harekete geçmeyen, kendini kapalı tutmaya çalışan, sabır gösteren ve olayı mayalanmaya bırakan birisi var gibi görünüyor. Bir şeyleri çözmem lazım. Bu arada da hani <coughs> bu aşk mayalanıyor. Kaç tane kalbimiz var bakın. Kalıcı iz, ateşli aşk, kalp. Görüyorsunuz değil mi? Bir sürü kalbimiz var.
Yani evet. Şimdi bu kişinin sizinle bir kere barışma ihtiyacı var. Tam ortada kılıç ası ciddi anlamda bir karar almış olabilir. Yani zihninde yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Harekete geçmem lazım. Çünkü ben onunla barışmak istiyorum ve iyi niyetle yaklaşıp güzel haberlerle gerçekten ona ulaşmak istiyorum. Çünkü benim kalbimde hiç silinmeyecek kalıcı bir iz bıraktı. Ve ben onu her zaman hatırlarım. Yani ben onu unutamam. O yüzden onunla konuşmam lazım. Onunla tekrar görüşmem lazım. Onun için harekete geçmem lazım. Gerekirse mücadele de etmem lazım diye düşündüğü bir durum var burada. Evet. Ve şöyle bir şey var. Para beşlisi ve yanlış seçimler bazıları için gerçekten yaptığı seçimlerden kaynaklı sizi kaybetmiş olabilir ve şu anda sizin yokluğunuzu çekiyor olabilir ama gerçek aşkı, gerçekten yüreğini ortaya koymayı düşündüğü kişiyi bulduğunu düşünen de birisi var. Yani aslında burada bir şeyi kalpten ve candan istiyor ama yanlış seçimler ona bir şeyleri kaybettirmiş gibi görünüyor. Öte taraftan burada gerçek ve aşkın size ait olduğu konusu net ama burada bir kıtlık bilinci çalışıyor. Siz yanlış bir seçim yapar mısınız? Onu istemez misiniz? Başkalarını mı istersiniz gibi bir kaygı da burada bence çalışıyor. Ve burada ilahi rehberlik aslında var. Bu ilahi rehberlik muhtemelen zaten eğer bir yanlış seçim yaptıysa neyi kaybettiğini görmesini, anlamasını sağlamak için ona akıyor ve bu aşka dair hani burada yoklukla sınanan, yanlış seçimlerinden kaynaklı yoklukla sınanan bir enerjiden de bahsediyor olabiliriz. Ben ne yaptım diye kendi kendine hayıflanıyor olabilir. Ben gerçek bir aşkı hani pusulayı şaşırmış. Burada bir pusula var. Pusula şaşmış. Ben gerçek bir aşkı bulmuşken yanlış seçimlere düşüp onu kaybettim. Ve o şimdi beni istemeyebilir, başkalarını seçebilir dediği bir durumda verdi. Ve hani şeytan aynı zamanda belki de gerçekten çok böyle bağımlılık çalıştırıyor olabilir. Burada çünkü sizden beslenen birisi var. O yüzden İster istemez sizi kaybetme korkusunu bence burada çok net yaşıyor. Çok depresif bir halde ama olgunlaşması için, dönüşmesi için, hayatında ciddi değişimlerin de yaşanması için belki de bu kederi, yani şu duygusal enerji burada çok kederli vermişti. Bu kederi çekmek zorunda. Belki de gerçekten kaybetmek zorunda. Şu anda siz belki de ondan intikam alırsınız diye korkanlar da var. Eğer bir hani burada yanlış seçimler, bir aldatma hikayesi ya da işte sizin yerinize başka bir şeyi tercih etme, işini tercih etme, işte size vaatler verip yerine getirememe gibi bir takım konulardan burada bahsediyorsak sizin ondan intikam almak isteyeceğinizi de düşünüyor olabilir. Belki siz hırs yaptınız diye düşünüyor olabilir. O yüzden burada bir şekilde arkadan dolanan da bir enerjisi var. Çünkü siz onun kalbini ateşe vermişsiniz. Yani ruhunda sürekli söndürülemeyen bir ateş var. O yüzden doğal ve inkar edilemez bir bağlantı var aranızda ve bu bağlantıyı kaybetmek onun için çok büyük bir risk. Sadece burada şunu da söylemek istiyorum. Eğer bu kişi işte sizi kandırmamıştır, aldatmamıştır. Ama buradaki intikam ve tilki ve hırs yapma, sizin onu başkasıyla aldatacağınız konusu eğer aklından geçiyorsa, çünkü çok tutkulu da bir enerjisi var. Alev alev yanan da bir kalbi var. Sanki size çok aşık, sizden beslenen, sizinle o gerçek aşkı deneyimleyen, evet belki sizi kaybetmiş ama şu anda bir şekilde bir yol arayışında sanki olan birisi var gibi görünüyor. Yani burada bayağı barışmak isteyen, bayağı aşığım ben diyen, ben bir yolunu bulacağım ve barışacağım diyen, arkadan dolanan ama ara ara düşüşler yaşayan, yani kaybetme korkusu, ciddi anlamda kaybetme korkusu yaşayan birisi var ama bunu hiç şu anda çaktırmıyor olabilir. Sadece sizin enerjiniz başka kimseye ait değil, sadece onun. Onun olmalı. Öyle istiyor. Peki. Yani burada sizi hırs yapmış, size bağımlılık çalıştıran birisi de var gibi. Peki bir adım atar mı? Merak ettim, bir de eylemini soralım. Yani duygular, düşünceler burada okey. Bir adım atar mı? Burada bir, çünkü barışmak isteyen, bir süreci başlatmak isteyen bir enerjisi var. Fakat yani ya sizin yanlış seçimler yapıp onu bırakmanızdan korkuyor ya da kendisi yanlış seçimlerden dolayı sizi kaybetti. Şimdi aşka dair rehberlik alsa da bir şeyler belki de sonlandı. Eylem olacak mı?
Kılıç asının üzerine kılıç kralını verdi. Ve kupa prensi. Kupa prensesi. Şimdi bu kişi bazı şeyleri değiştirip dönüştürecek olabilir. Gerçekten bir şeyler bittiyse tekrar diriltmek isteyecek olabilir. Hani ama burada şöyle bir şey var. Siz çok böyle değnek kraliçesi, biraz böyle vizyonunuz fazla geniş olabilir. Bakış açınız diğerlerinden farklı olabilir. Siz de kendi hayat planınızda değnek kralı ya da değnek kraliçesi. Benim de bir hayat planım var ve benim de isteklerim, arzularım var. Yani ben de kendi nasıl istiyorsam o zaman öyle harekete geçerim ve öyle yaşarım dediğiniz noktada bu kişi aslında pişman oluyor. Ve yani bir pişmanlık burada hakim. Burada da bir kaybetme korkusu hakim. O yüzden gerçekten kararlı bir şekilde, yani kararlı bir şekilde kılıçası, bakın ikisinde de kılıcı saplamış, yani artık tamam yeter, başlıyoruz dediği bir durumda. Fakat bunu yansıtma şekli, kararları çok ciddi olsa da yansıtma şekli birazcık toy. Yani size yansıyacak olay biraz böyle yapabileceklerini tam yapmadan. Yani mesela burada 3 tane bıçağı ağzında tutabiliyor. Ama burada önde sanki o meziyette ona ait değilmiş gibi hiçbir şey yapmadan olayı idare etmeye çalışıyor gibi. Yani burada biraz daha böyle toy bir enerji hakim olabilir. Kararlı aslında ama iletişim noktasında çok böyle kararsız. Çünkü siz biraz böyle başınıza buyruk gibisiniz. Olay da bitmiş gibi. O yüzden belki sizin somut duygusal bir yaklaşımınız onu daha kararlı bir hale de getirecek olabilir. Bakalım. Keder ve elem. Yani o çok üzgün. Ve kontrolü ele almayı tekrardan çok istiyor. Fakat bir kalp kırıklığı var ve ruhsal bir çöküntü söz konusu. O yüzden sanki kaçıyor. Yani burada biraz kaçan, çünkü hani sizin kalbinizi kırdıysa belki de gerçekten aranız çok bozuldu ve artık ikiniz de depresyondasınız. Yani belki o depresyonda, belki siz depresyona soktu yanlış seçimlerinden dolayı ve kaçtı. Yani kontrolü ele almak istiyor aslında ama çok üzgün. Yani önce bir bence toparlanmaya da ihtiyacı var. O yüzden burada çok büyük hareketlere geçmese de bu kalp kırıklığını giderecek güzel hamleler yapmak isteyecek olabilir. Bakın, kalıcı iz ve mühür.
Yani şimdi ikisi de aynı enerji. Kalbini bir kişiye adamak. Yani mühürlemek, hayatında daima kalıcı şeylerin olmasını istemek ve anahtarın üzerine geldi. Yani o kadar aslında kendine adamış bir enerji var ki ama kaybettim diyor. O yüzden çok kederde, çok elemdeyim diyor. Evet, nar. Sanki böyle imparatoriçe, bakın mayalanma ve nar. Burada gerçekten tekrardan bir şeyleri kontrolü ele alabilmek için, çünkü pişmanlıkları var ve o bolluk bereketi tekrar hayata çekebilmek için biraz zamana ihtiyaç olabilir ama bu zaman aynı zamanda bu aşkın demlenmesi için de kıymetli gibi görünüyor. Balık. Evet. Bakın mezar. Biraz önce de şurada ölüm kartı vardı. Bu aşkla ilgili bir bitiş yaşanmış ama tabii ki de bir devir kapanıyor. Sonra başka bir devir başlıyor. Bundan da bahsediyoruz ve üzüntü. Bu kişi çok üzgün. Bu kişi gerçekten ciddi anlamda üzgün ama o kadar korkuyor ki ciddi anlamda kaybettim, bitti korkusu var. Ve burada sizin karşınıza başka kısmetler çıkar, başka birileri önünüze gelir diye, sizin kafanız karışır diye de birazcık tırsıyor. Yani aslında tekrar bir ihtiyaç olan şey burada bir şeyleri paylaşabilmek, canlandırabilmek, diri tutabilmek ve çoğaltabilmek gibi görünüyor. Ama bunu yapabilecek enerji şu anda bence onda olmadığı için kaçıyor. Sadece belki ufak tefek hamleler yapıyor ya da ufak tefek hamlelerle başlayıp kararlı bir şekilde ilerleyecek de olabilir. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler eylem planlarında. Eylem planlarına bakalım, kalbin bağlantıları da bir cevap versin. Şurayı da hiç bozmak istemiyorum ama. Evet, kökünden sökülen, sizinle yeni bir hayata başlamak için eski alışkanlıklarını ya da uzun süreli bir ilişkiyi bırakıyor. Yani burada geçmişte kalması gereken her şey geçmişte kalıyor ve sizinle bunu yeni bir hayata başlamak için aslında bunu yapıyor gibi görünüyor arkadaşlar. Soğukluk. Bakın uzaklaştığınız konusu var. Ama yani sizi geri döndürmenin bir yolu olmalı. Kontrolü ele almak istiyor. Tekrar işte bu süreç başlasın istiyor ama biraz zaman. Biraz zamanla da belki her şey yoluna girecektir diye ümit ediyor olabilir buradaki kişi. Şöyle biraz yukarıya alayım, siz de görün kartlarımı.
Evet, hediyeler, yani burada jestlerden bahsetti. Balık, kalıcı iz ve jest. Şimdi bağlantınızı güçlendirmek için belki de gerçekten kendini kanıtlamaya çalışacak olabilir. Bir şans deneyecek olabilir. Bir yemeğe çıkalım diyecek, bir hediyeyle gelecek olabilir. Kalp kırıklığını gidermenin bir yolu olmalı, biz barışmalıyız diyecek olabilir. Yani burada öyle bir şey var. Umut. Yani bu kişi her ne kadar aranızda gerçekten ciddi anlamda bitişler olsa da bir şekilde bir inancı var. Yani kendini sevgiye açarak, hayaller kurarak, planlar yaparak bu ruhsal çöküntüden çıkmanın bir yolunu buluruz aslında dediği bir durum var. Umudu var yani. Ve son kartıyla bitirdik. Yani sizi sınamak, öğretmek ve içinizdeki en iyiyi ortaya çıkarmak için hayatınıza girdi. Artık hikayenizdeki rolü sona erdi diyor. O her ne kadar ateşli bir aşkın içerisinde olsa da sizinle hikayesi sanki bitmiş bu kişinin. Ya da siz onu kapı dışarı ettiniz, sonlandırdınız. Yani artık bir aydınlanma bundan sonra başladı onda. Ama o sizden çok da kopabiliyor gibi gelmedi bana. Ya burada bir ihanet olmuş olabilir. Onun sığ kalbi sonunda size ihanet edecek. Ruhunuz daha iyisini hak ediyor. Yani iki tane uyarı kartı sanki burada var. Sizi sınamış, belki sizi gerçekten oyalamış, kandırmış, ihanet etmiş. Artık bu ihanet neyle ilgili bilmiyorum. Yani size verdiği sözleri tutamamak da bir ihanet. O yüzden burada hani siz bir ders çıkarmalısınız. Ama sizdeki en iyiyi de ortaya çıkaracak bir hadise aranızda yaşanmış olabilir. Ama bu kişi bu olayları düzeltmek istiyor. Yani tabii burada son dedi ama bu kendiniz tabii özgür iradenizle karar verebilirsiniz. Yani bu kişi size jestle gelebilir, adım atabilir. Yani ilk etapta ufak tefek adımlar atacak. Çünkü korkuyor. Çünkü zaten pişman. Zaten şu anda ruhsal çöküntüde ve kaçıyor. Ama geldiği zaman gerçekten sizden aslında tekrar bir birliktelik talep ederek gelecek gibi de görünüyor. Pekala. Dediğim gibi doğrusunu Rabbim bilir. Burada biz enerjiyi okumaya çalışıyoruz. Ama herkesin kader planı kendi gayretiyle bağlantılıdır. Siz burada tabii ki de özgür iradenizle bu kişiyle ne yaşadığınızı bildiğiniz için kendi kararlarınızı kendiniz almalısınız. Ama bazılarınız sonlandırmalı dedi. Yani burada ciddi ihanetler olduysa, sizi ciddi anlamda çok kırdıysa belki de sonlanması gereken bir şey de olabilir. Bu kişi üzülüyor diye sizi üzmesine belki de müsaade etmemelisiniz daha fazla. Hani bu mesaj bazılarınıza geldi. Bazılarınız ise şunu bilmeli. Hani bu bir kolektif açılım. Sizin kalbiniz onun jestlerine okey diyorsa, evet gerçekten anlamış bir şeyleri, beni seviyor ve pişman olmuş diyorsa tabii ki de sonlandırmayabilirsiniz de. Rumi burada bir şey söylesin. Bir kart onun için, bir kart sizin için, bir kart ortak enerji için aldım. Bakalım Rumi ne diyor? Onun için dedi ki, evet seni arayan alıcını ara dedi. Yani burada aslında size büyük bir hayranlık var. Gerçekten sizinle belki de tamamlanmak isteyen biri var. Ama size uygun biri yok gibi hissettirdi bu kart bana. Yani oradaki kişi sizi gözünde çok büyütüyor, yüceltiyor olabilir. Size yetememekten korkuyor olabilir. Belki de bu yüzden saçmalıyordur. Bu yüzden nasıl diyeyim, alma verme dengesini bozuyordur. Ama onun dengi biri değilmişsiniz gibi hissettirdi şurası bana. Ve asa 9'usu, 2 9'lu kart geldi. 9 kart, 9 numarası ermiş kartın numarasıdır. İkiniz için de aslında bir farkındalık süreci. O size ne kadar hayranlık duyduğunun farkına varmış. Ve sizin sanki hayranlarınızın da çok olduğu konusu var. Yani siz ona mı kaldınız konusu var. Ve siz de aynı zamanda gerçekten korkularınızdan kaynaklı belli bir düzeni bozamıyorsanız nereden bileceksiniz yeni düzeninizin eskisinden daha iyi olmayacağını? Yani Şems Tebrizi'nin dediği gibi burada bir şeyden korkuyorsanız artık belki de düzenim bozulur diyorsanız bu korkuları yenmelisiniz. Kendinizi farkına varmalısınız. Hiç korkacak bir şey yok. Ama ben şu korkuları aynı zamanda bu tarafta da hissediyorum. Bu kişi kaybetmekten ya da başkasına kaptırmaktan korkuyor. Çünkü siz çok yüksek bir enerjisiniz ve aslında ona minnet etmezsiniz. Yani bir sürü de sizin kapınızı çalabilecek kısmetleriniz vardır.
O yüzden burada bakın alma verme dengesiyle ilgili bir kart geldi. Ortak enerjide siz belki korkacaksınız. O size hayranlıkla gelecek, tamamlanmak isteyecek ama siz belki birazcık tedirgin olacaksınız. Burada yakut Rabbimizin sadakasıdır. Yakut aşktır arkadaşlar. Aşk paylaşılmak içindir ve Rabbimizin sadakasıdır. O yüzden burada bir şeyler paylaşılacaksa eğer gerçek aşk olduğu konusunu karşı taraf size ispat edebilirse, bunu sunabilirse, en azından bunu paylaşabilirse, en azından duygularını paylaşabilirse ya da sizinle doğru paylaşımlara geçebilirse ve siz o korkuları bir nebze olsun böyle korkmadan ben evet hareket ediyorum diyorsanız evet o zaman burada olabilir. Korkmadan belki de paylaşmanız gerekiyor olabilir. Ama sizin kalbinizde hala bir korku varsa, defalarca beni kırdı, yaraladı, üzdü, ne değişecek ki diyorsanız burada korkmakta haklısınız. Hani burada alma verme dengesini bozan birisi varsa önce özrünü dilemeli. Ortak enerjide gerçekten özür dilemeli ve ondan sonrasında belki de niyetlerine girmeli sizinle ilgili. Peki. Umarım fayda sağlar. Kendinize çok iyi bakın. Benimle iletişim kurmak isterseniz 0501 336 0266 WhatsApp mesaj hattımızdan iletişim kurabilirsiniz. Abone değilseniz lütfen abone olun arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basarak izleyebilirsiniz. Artı yorum bırakabilirsiniz. Teşekkürler butonunu kullanabilirsiniz. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.